Figen. Ay. Ah. Kaç saat be?
Günaydın.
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 Efendim Selin Hanım. Buyurun. Ne? Ne diyorsunuz siz? Ay çok üzüldüm. Ay Selin Hanım ben nereden bileyim? Yani çoluk çocuk sahibi bir insan, namuslu bir kadın zannettim ben. Yoksa hiç tavsiye eder miyim? Hay Allah, ben de vesile oldum ya. Çok affedersiniz, çok üzgünüm. Özür dilerim. Tabii. Tabii. Yok ben onun hakkından gelirim tabii, tabii. Allah Allah ya. Kız Cemile abla! Ay, Ay Cemile abla neredesin ya? Öldün kaldın bir şey oldun sandım ya. Çalıyorum niye duyulmuyor bu kapı?
Ay ben de çok korktum. Uyuyordum. Hayırdır sabah sabah?
Hayır mı şer mi sen karar ver anlatayım da.
Allah Allah.
Ay.
Kız çatlatmadan söyleyeceğim mi?
Söyleyeceğim Allah. Benim bu haspa var ya işe soktuğum.
Kim haspa?
Ayol Cemile abla, mahallede yeni bir tane haspa var yani. Mahallenin haspası kim? Deniz işte. Bil bakalım ne altlar karıştırmış.
E ne bileyim ben, o ev işine girmişti. Yemeğe de mi başlamış?
Hı. Vallahi tam isabet üstüne bastın. Yemeğe başlamış, hem de temizliğe gittiği evin beyiyle mercimek fırında yapmışlar. Yer misin?
Kız ne diyorsun Fikriye? Vallahi sabah sabah anlamıyorum ben. Ne mercimeği?
Antep mercimeği.
Ha.
Tövbe estağfurullah abla ya. Yahu Deniz diyorum, evin beyi diyorum, mercimek diyorum, fırında diyorum, aganigi diyorum, anla artık diyorum.
Tövbe de.
Ay hiç diyemeyeceğim vallahi. Selin Hanım aradı demin. Telefonda kadın yırttı ortalığı, feryat figan. Saydırdı da saydırdı. Yazık vallahi, üzüldüm kadına da. Hayır e, direklerden dönmüşler, boşanıyorlarmış az kalsın.
Olmaz öyle şey, vallahi inanmam.
Ay iftira atacak hali yok ya kadın, manyak mı Allah aşkına Cemile abla? Sabahın köründe bize yalan borcu mu var? Bak şimdi bu bunu bırakmış evde temizlik yapsın diye. Ondan sonra döndüğünde bir de bakmış, açmış kapıyı, ne görsün? <gasps> Deniz mutfak masasında, beyi de bunun üstünde, affedersin. Hayır az daha geç kalsaymış kadın, Allah muhafaza yani. Dokuz ay on gün sonra ınga ınga diye.
Yok olmaz. Zinhar olmaz. Deniz böyle bir şerefsizlik asla yapmaz. E yani ben de kocamış kadınım, insandan anlıyorum herhal.
Ay kız Cemile abla, Allah aşkına ya. Ömrümde gördüğüm en saf, en temiz kalpli, saf yürekli insansın. Sen kim, insan sarrafı olmak kim ya?
Kız Fikriye, sen daha dün Mirat'la tövbe oynaşıyor diyordun.
Evet.
E sonra avukata da yakıştırdın.
E, evet öyle.
E şimdi de evin beyinle mi diyorsun?
E ben ne yapayım?
Ama bu işin vebali çok büyük. Tövbe et kızım.
Ben ne tövbe edeceğim be? Allah Allah. Gitsin o deniz karısı tövbe etsin. Ben mi oynaşıyorum elin herifleriyle?
Yapma kızım. Bak ruzu mahşerde böyle dilinden asarlar, ateşlere dağlarlar. Kız hesap vermekten korkmuyor musun sen?
Benim vallahi verilmeyecek hiçbir hesabım yok Cemile abla. Dün Ayfer'i duymadın mı ayol? Allah Allah ya. Ayfer'i de mi ben ayarladım? Dün kadın gelip suratımıza suratımıza konuşmadı mı laflarını?
E kızım, o uzaktan görünce yanlış anlamıştır belki Ayfer.
Ya demedi mi Ayfer? Mirat'ı gördüm yanında eşi zannettim. Kumrular gibi koklaşıyordu diye. Artık daha bunun nesi yanlış anlaşılacak ya?
Fikriye, bak insanlar böyle biraz samimi görünce yakıştırma yaparlar.
Yemin ediyorum Cemile abla böyle çat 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 diye orta Çatlattın beni. Ya bu ne deniz aşkıymış. Mirat ayrı, sen ayrı. Ne aşık oldunuz. Karı geldi geleli mahalleye ikinizin de gözünü boyadı yani. Bir büyüledi sizi. Ben anlamıyorum vallahi ya. Ne denizmiş pes. Kuzu suratlı, kurt suratlı karıyı. Tövbe estağfurullah ya. Ya sen Mirat'ı bana anlatma Cemile abla. Ben Mirat'ı biliyorum yani. Asıl o kadında bütün şeytanlık.
Of Fikriye of. İçimi şişirdim vallahi. İlla ortalık atacağım birbirine.
Yok abla. Kurdun adı yaman çıkmış. Tilki var baş keser yani.
Ne diyorsun kız?
Sen bana yüklen daha. Ama bu Deniz eninde sonunda öyle bir çarpacak ki size. Hepiniz eşek tepmişe döneceksiniz. Ondan sonra da Fikriye dediydi. İş işten geçmiş olacak ama. Ama ben biliyorum ne yapacağımı.
Ne edeceksin?
Vallahi gideceğim Deniz'e bir bir yüzüne vuracağım Selin Hanım'ın söylediklerini. Hem de Mirat'ın yanında. Ee, Mirat Bey de bilsin bakalım oynaşının ne mal olduğunu.
Kız sakın etme. O kadının bir lafıyla namusa söz edilir mi? Bak, imamın karısı dedi ki zinayı ispat için dört şahit gerekiyormuş.
Vallahi dört şahitle o işi yapabilmek için parkın ortasına yapmak lazım herhalde. Cemile abla o da biraz zor.
Allah Allah kulunu zapt eyle delini. Kız kitabı inkar mı ediyorsun sen? Cehennemlik olursun vallahi. Tövbe de.
Allah Allah. Elhamdülillah yani. Benim bir şey inkar ettiğim yok. Sen benim ahiretimi düşüneceğine Deniz Hanım'ın ahiretini düşün. Biz kocamızdan başka erkek bilmedik yani bugüne kadar. Karı buraya geldi geleli bir değil, iki değil, üç değil, e kocası bir de dört. Daha bismillah deyip girdiği evin de erkeğini baştan çıkartmaya kalktı aspa.
Hadi diyelim ki öyle. E, el alemin uçkurunun derdi sana mı düştü?
Ha bana düştü Cemile abla. Niye biliyor musun? Çünkü ben bu evde tavuk değil genç bir kız yetiştiriyorum da ondan olabilir mi acaba? Dip dibe komşuyuz şurada. Üç gün sonra bunun çirkefi bize de sıçrar. Sen bunun böyle masum masum gözüktüğüne bakma. Namussuzluk bulaşıcı bir şey.
Kız deme öyle. Pis nefisli anam bu herifler, pis. Güzel kadın görünce ayranı kabarmıştır.
Allah Allah Cemile abla. Bize niye kimsenin ayranı kabarmıyor affedersin? Ben yirmi senedir it gibi çalışıyorum el kapılarında. Bir kere bile en ufak bir lafımı mı duydunuz şu mahallede? Bir namussuzluğumuz mu olmuş? Kimle çalıştıysam bizi kardeş yerine koydular, bacı dediler bize. Bu dakika bir gol bir ya.
Yok anam, sen hiç laftan anlamıyorsun. Ne yapsın elin herifini? İki dakikalık zevk için yakar mı hiç kendini, çoluğunu çocuğunu?
<laughs> Kız Cemile abla. Ay sen hakikaten safsın ya. Ayol bu Selin Hanım var ya bunun kocası. Para basıyor para matbaada. Anladın mı sen onu? Bu Deniz'in neye ihtiyacı var? Paraya ihtiyacı var değil mi? Bu böyle iki fingir fingir, bir göz süzme filan adamı bağlayaydı. Selin Hanım da bunları basmayaydı. İki hafta sonra aa şu bizim tepelerdeki villalar var ya, oralara yerleşirdi senin bu Deniz. Kapatma olarak. Senle ben de anca temizliğe giderdik yanına. Anladın mı şimdi iki dakikalık zevki?
Yok anam yok, senden laf yarıştırılmaz. Allah affetsin seni. Aa, hadi ben gidiyorum. Tövbe tövbe tövbe.
Allah günahı olanı affetsin abla.